Selamun aleyküm. Evet, tam bir yörük deyimiyle erezillikle başladım Amerika maceramıza. Şu anda da şu ilerideki yer benim işte housing'im. İlk başta geldim. Norfolk Havalimanı'ndan burası yüz yirmi kilometreydi. on saat bir tane arkadaşımı bekledim. Bir de onu beklemesem bile beklemem gerekiyordu. Oradan taksiye bindik. Taksiyle buraya geldik. Bu başka yaklaşık bir kilometre uzaklıkta kalıyor benden. Bana at-, <laughs> attıkları adrese geldim. Kimse açmıyor kapıyı. Sesleniyorum, kimse yok. İçeriden sesler geliyor ama kapıyı açmıyor. Ondan sonra <clears throat> komşuya sordum. Ee, komşu bilmiyorum dedi. Nerelisin bilmem ne. Öğrenci misin dedi. Sohbet edesi vardı. Öyle oldu. Ondan sonra o beklediğim evden birisi çıktı. O şerefsiz de çalışacağım yerde çalışıyormuş. Hiç umurunda değil. Bakayım bu çocuk kim? Orada iki saat bağırıyorum hello hello. Şimdi bu kimse var mı kimse yok mu diye bağırıyorum. Yok. Bana dedi ki siktir git dedi şeye, çalışacağın yere sor. Tamam lan dedim, gittim. Elimde de yirmi kilo yirmi beş kilo valiz. Bir tekeri kırık mı bir şeyler oluyor. Tam bir erezillik. Ondan sonra gittim oraya. Abi ben feleğim şaşmış. Karnım aç. Susuzum. Bu arada yemeğimizi taksici ısmarladı Burger King'de. Biz aç değiliz diyoruz. Paramız yok diyoruz. Adam diyor tamam ben ısmarlarım. Adam oradan bize bir işte cheeseburger ısmarladı. <laughs> Taksici adam. Sohbet ediyor falan filan. Neyse gittim iş yerine. Anlatmaya çalışıyorum. Kadın bana böyle ezikleyici bir tavırla bakıyor. Çünkü İngilizcem bok gibi. Buraya gelmeden İngilizcenizi çalışın. İngilizce çalışın abi buraya gelin. En, en azından söyleyeceğiniz cümleleri ezberleyin. Ben mal gibiydim. En sonunda anlatamadığım yerlere translate açtım salak gibi. İnternet de çekmiyor zaten. Neyse yeni bir adres verdi bana. Buraya git dedi. Yarın kapalıymış çalışacağım yer. Yarın sana mail atacağız dedi. Ertesi gün gelirsin dedi. Programını anlatırız, hazırlarız dedi. Tamam dedim. Şimdi git dedi, dinlen evde. Eve gittim, bir tane Honduraslı dayı vardı. İşte o da aynı, o da <clears throat> orada takılıyordu öyle. Sonra bir duş aldım, yerleştim. Dolabımı, dolap da yokmuş, çekmece gibi bir şey var. Çekmeceye yerleştirdim.
Ondan sonra çıktım, şimdi Walmart'a gideceğim. Oradan sim kart almam lazım. Çünkü burada internet harbiden çekmiyor. Çok kötü. Yurt dışını açtırdım ama evin içinde çekmiyor mesela. Yolda yürürken çekiyor, evin içinde çekmiyor. Çalışacağım yerin mekanında çekmiyor. Öyle. Şu anda da oraya gidiyorum. Bu da burada kalsın. Çünkü Travel'da bunları izleyeceğim abi. Ben dedim herhalde ben başaramayacağım dedim. Kaç saattir ya? Saat kaç olmuş? üç. Sabah. Ondan beri rezillik. Hatta gece, dün geceden beri zaten havaalanında yatıyorum. Uyuyorum, uyanıyorum, bakıyorum. Yiyecek yerler kapalı. Bilmem ne. Ha burada da saksan ölmüş. Aman ne yapayım. Böyle. Haydi görüşürüz. Yürüyeceğim daha. Herhalde bir dört dört beş kilometre yürüyeceğim. Otobüs otobüs hiçbir şey yok. Hadi bay bay.